Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi Didim İlçe Başkanlığı adaylığımı açıklamak için buradayım. Ne yazık ki şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ismine uymayan bir sistemle yönetiliyoruz. Adalet diyoruz, seçilmiş belediye başkanlarımıza yönelik uydurma davalar, siyasi tutuklamalar ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na yargı yoluyla yapılan müdahaleler adaletin sadece bir kelimeye dönüştüğünü göstermektedir. Halkımız yoksuzluğa, umutsuzluğa mahkum edilmiş, ülke kaynakları bir avuç yandaşa, büyük şirketlere, saray çevresine aktarılmaktadır. AKP artık bir siyasi parti değil, tek adam rejimine dönmüştür. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in kararlılığı ve cesareti bizlere ışık olmuş, bizlere sorumluluk yüklemiştir. Bu süreçte siyaset yapmak bir görev değil, adeta ateşten bir gömlek giymektir. Ben bu gömleği giymeye, bu sorumluluğu üstlenmeye, partimizi iktidara taşımak mücadelesine katkı sunmaya talibim. Bu bilinçle adayım çünkü. Örgütümüzü daha güçlü, daha dinamik bir yapıya kavuşturmak, CHP'nin Didim'deki sesini daha gür duyurmak, halkla iç içe, katılımcı, üretken bir yönetim anlayışı kurmak istiyorum.